Barbie Ailesi yeni bölümler az sonra yayında.
Ah, harika. Aha. Üf, çekil be. Üf. Ay, bıktım ben bu sineklerden. Bütün bu sinekler hep şu bitki yüzünden oluyor. Çok güzel havuzum var ama şu bitki yüzünden onu da kullanamıyorum. Ah, yok, bu böyle olmayacak. Bir bahçıvan çağırıp bu bitkiyi artık kestireceğim. Şuradan yazıp bakalım bahçıvan. Hı, şurada bir numara var.
Çok güzel bir çam ağacı bu. Biliyor musunuz? Çamların en üst noktası asla kesilmez. Çünkü çamlar yukarı doğru buradan büyürler. Kenarlardan birazcık budayabilirim. Hı? Efendim?
Hah, merhaba, bahçıvan mısınız acaba?
Evet.
Harika. Ee, şey, benim evimde böyle arsızca büyüyen bir bitki var. Onu kesebilir misiniz?
Ne? Arsızca büyüyen bitki mi? Tabii, gelip bir ben bakayım. Adres lütfen. Tamam tamam, geliyorum. Merhaba.
Ha, ah, ah, merhaba, hoş geldiniz. Ee, bahçe işi için değil mi?
Evet, onun için geldim. Nerede bu arsız bitki?
Ha, şöyle buyurun göstereyim size. Hop, hop, hop. Heh, işte burada. Of, bunun yüzünden evim sinek doldu. Havuzumu da kullanamıyorum. Kesin gitsin.
Ha, ama sizin bu arsız dediğiniz bitki bir asmaymış. Üzerinde de çok güzel üzümler var.
Evet, üzümleri var ama ben de sinekten bıktım. Kesin gitsin.
Üzümler olgunlaştığı zaman toplanması gerekir. Çünkü sinekler üzümlere geliyor. Sinekler yapraklara gelmez. Hmm. Burada olgunlaşmış bir salkım var. Bunu bir kopartayım. Hmm. Üzümü de pek bir güzelmiş. Hanımefendi, bence biz bu asmayı kesmeyelim.
Peki diyelim ki sinek problemini üzümleri toplayarak çözdük diyelim. E peki ya havuz? Ben bu havuzu kullanamıyorum.
Tamam, şöyle yapalım. Üzümünüzü biraz budayalım. Evet. Dallarına da biraz farklı bir yön verelim. Mesela bir kısmını kaydıran bu tarafına, Diğer kalanları da diğer tarafına alalım. Evet. Artık havuzunuzu kullanabilirsiniz. Kaydırağınız da açıldı.
Ay, gerçekten de öyle oldu. Yani çok teşekkür ederim. Bu durumda bitkiyi kesmeye gerek yok, öyle mi?
Evet, hiç gerek yok. Böylelikle lezzetli üzümlerinizi yiyebileceksiniz.
Oo, aslında haklısınız. Üzümlerim gerçekten güzelmiş. Eh, size de teşekkür ederim. Acaba bunun karşılığında size üzüm suyu ikram edebilir miyim?
Üzüm suyumu çok severim. Size zahmet olmasın.
Yo yo, hiç zahmet olmaz. Hemen hazırlayıp geliyorum. Önce üzümleri güzelce yıkamalıyım. Şimdi de üzümün tanelerini ayıklayalım. Hop. Hop. <laughs> Hı. Hı. Şimdi bu taneler doğru blender'a. Şimdi de çalıştıralım. Bakalım olmuş mu? Harika. <laughs> Olmuş. Artık bardaklara boşaltabilirim. Hı. Pipetleri de koyalım. <laughs> Hazır bile. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hmm, çok güzelmiş.
Hmm, asıl ben size teşekkür ederim. Az kalsın böyle güzel üzüm yapan asmamı kestirecektim.
Rica ederim. Doğayı yok etmemeliyiz. Onunla uyumlu yaşamayı öğrenmeliyiz. Hoşça kalın.
Kesinlikle. <laughs> Amma da lezzetliymiş benim üzümüm yahu. <laughs>